Evet değerli arkadaşlar, Ehliyet Hocam kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlere yeni video attığımız zaman bildirim gelsin. Eğer işiniz bittiyse sadece bildirimi kapatıp abonelikten çıkmayabilirsiniz. Böylece bize destekte de bulunmuş olursunuz diyelim. Bizi Instagram, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Instagram'da ehliyet.hocam yazdığınız zaman bizim bu kanalın amblemindeki hesap bizim arkadaşlar. Umarım faydalı olur diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Şekildeki trafik yolu üzerinde bulunan yazı neyi bildirmektedir? A. Işıklara 50 metre kaldığını, B. Asgari en az hız sınırını, C. Azami en yüksek hız sınırını, D. Öndeki araca 50 metreden fazla yaklaşılmayacağını. Değerli arkadaşlarım, doğru cevabımız C şıkkı olacak. En yüksek 50 ile seyredilebileceğini gösterir. Aşağıdakilerden hangisi sürücüler için trafik suçudur? A. Gidişe ayrılan sağdaki şeritten seyretmek. B. Öndeki aracı güvenli mesafeden izlemek. D. Seyir halindeyken elindeki cep telefonu ile konuşmak. D. Yaya ve okul geçidinde aracını yavaşlatmak. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Cep telefonu ile konuşmak suçtur. Batan cisim yara üzerinde duruyorsa aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Çıkarılmadan yaralı hastaneye sevk edilir. B. Dışarıda kalan kısım kesilir ve yara sarılır. C. Çıkarılır ve yaralı hastaneye sevk edilir. D. Çıkarılır ve yaraya tentürdiyot dökülür. Arkadaşlar siz Battal Gazi değilsiniz. Aman diyeyim, kesmeyin ucunu falan, öyle şeylerle uğraşmayın. Çıkarmakla uğraşmayın. Hani bu Cüneyt abinin bir filmi vardı böyle hani çıkarıyor böyle, aman diyeyim o şekilde olmayın. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Hastaneye sevk ediyorsunuz. Eğer çıkartırsanız o ok ne girmişse işte, ben ok diyorum mesela. Ok girmişse arkadaşlar o okun olduğu yerde damarları kenarlara kapatıyordur. Siz onu çıkardığınız zaman kanama hızlanır. Radyatör kapağının arızalı olması aşağıdakilerden hangisine neden olabilir? A. Motorun soğuk çalışmasına. B. Motorun hareket yapmasına. C. Fren hidroliğinin azalmasına. D. Bijon somunlarının gevşemesine demiş.
Doğru cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar biraz hızlı gidiyorum. Bazıları video çok uzun oluyor demiş. Biraz hızlandırayım dedim. Bir de böyle deneyelim. Durdurup ben böyle cevaplarken durdurup daha sonra devam ettirebilirsiniz. Yani kendinizin çözmesi için. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında hangi tür taşıtların öndeki araçla olan takip mesafesi 50 metreden az olmamalıdır? A. Otomobil, B. Motosiklet, C. Tehlikeli madde taşıyan taşıt, D. Lastik tekerlekli traktör demiş. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Şekildeki gibi yabancı cisim batması durumunda ilk yardım olarak aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması doğrudur? Aslında biraz önceki soruyla aynı arkadaşlar. A. Cisim dışında kalan kısmının kesilmesi, yaranın sarılması. B. Cismin çıkarılmadan sabitlenmesi ve yaralının hastaneye sevk edilmesi. C. Cismin çıkarılması ve yaralının hastaneye sevk edilmesi. D. Cismin çıkarılması ve yaraya tentürdiyot dökülmesi demiş. Doğru cevabımız B şıkkı. Motorun soğutma sisteminde bulunan su pompasının görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Radyatördeki suyu kartere göndermek. Karter biliyorsunuz yağ deposu demek. B. Motor yağına depolu gidiyor. B. Radyatördeki suyu su kanallarına göndermek. C. Radyatördeki suyu yağ kanallarına göndermek. D. Radyatördeki suyu yanma odasına göndermek. Doğru cevabımız B şıkkı. Şekildeki park etme bilgi işaretine göre hangi numaralı araç yanlış park etmiştir? A. Yalnız 3, B. 1 ve 2, C. 1 ve 3, D. 2 ve 3 demiş. Arkadaşlar doğru cevabımız A değil, kesinlikle B olacak. A işaretleyenler yanıldı. Dikkat ediyorsanız park işaretinde aracın nasıl park edilmesi gerektiğini görüyoruz. Burada her türlü çılgın var. Bakın burada da bu amcamız var. Nasıl yapmış? Oh, seviyorum ben bunların. Göbeğini okşayacağım böyle. Bağırttıracağım böyle. Bir sürücünün trafik içindeki istenmeyen durumlara öfkelenmesi ve bu öfkeyi belli etmesi yerine hangi davranışı göstermesi halinde daha çok huzurlu bir trafik ortamı oluşur? A. Hoşgörü, B. Bencil davranması, C. Aşırı stres yapması, D. Sürekli kornaya basması. Doğru cevabımız hoşgörülü davranması olacak. Koşullara uygun olması halinde sürücü kesik yol çizgileri boyunca aşağıdakilerden hangisini yapabilir? A. Diğer şeride geçemez. B. Öndeki aracı geçebilir. C. Takip mesafesini azaltabilir. D. Sol şeritte sürekli seyredebilir. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Kesikli çizgi zaten geç demek. Aşağıdakilerden hangisi duraklanan veya park edilen yerden çıkan araç sürücüsünün uyması gereken kurallardan biri değildir? A. Işıkla veya kolla çıkış işareti vermesi. B. Aracı ve aracının etrafını kontrol etmesi. C. Yoldan geçen araç sürücülerini ikaz edip yavaşlatması. D. Sakıncalı bir durum olmadığında manevraya başlaması. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar.
Araca bağlanan römorkta aşağıdaki ikaz sistemlerinin hangisi çalışır durumda olmalıdır? A. Korna, B. Yağ lambası, C. Şarj lambası, D. Sinyal lambası. Arkadaşlar bunların hiçbirine gerek yok. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Sinyaller çalışır durumda olmalı. Bilinci kapalı ve solunumu olan bir kazazedeye herhangi bir yaralanması yoksa aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? A. Koma pozisyonu, B. Alt çene pozisyonu, C. Baş çene pozisyonu, D. Şok pozisyonu. Değerli arkadaşlar, bu videoda fazla açıklamaya girmiyorum. Bir önceki videomuzu, ondan önceki videolara bakarsanız zaten açıklamalı. Bu biraz soru çözümü şeklinde. Doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. D değil. D'yi işaretleyecekler olabilir. D olmayacak. Hayatın kurtarılması amacıyla olay yerindeki kazazedeye tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişiye ne ad verilir? A. Sürücü, B. Girişimci, C. Trafik polisi, D. İlk yardımcı demiş. Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Öndeki aracın güvenle takip edildiği uzaklığa ne denir? A. Takip mesafesi, B. Geçiş mesafesi, C. Görüş mesafesi, D. İntikal mesafesi demiş. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Takip mesafesi. Şekle göre hangi numaralı araç sürücüsünün davranışı asli kusurlu hallerden sayılır? A1, B2, C3, D4 demiş. Dikkat gerektiren bir soru. Doğru cevabımız B şıkkı 2 numara olacak arkadaşlar. Böyle durumlarda lütfen bu levhalara dikkat edin. Yol çizgisine dikkat edin. Yol oklarına dikkat edin. Aracın oklarına dikkat edin. Araçlar sinyal vermiş mi bunlara dikkat edin. Yes. Tanrım ne kadar hızlıyım. <laughs> Çok hızlı kullanmayayım, gene de belki çarparım bir köşeye. Değerli arkadaşlar, burada eğer dikkat ediyorsanız bu aracın pardon nereye gitti? 2 numaralı aracın dönmesi yasak olduğu bir yöne bakın. Burada yasak demiş, dönmüş. Ama 1 numaralı araç doğru yöne dönmüş. Bu tarafa dönseydi o da yanlış yapmış olacaktı. Şekildeki trafik işareti neyi yasaklamaktadır? Artık bunları peynir, ekmek, soğan, patates gibi yemek lazım. A. Sağa dönüşü, B. Sola dönüşü, C. U dönüşü, D. Park etmeyi demiş. Doğru cevabımız A şıkkı sağa dönüş olacak. 18. Sonuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde bir numaralı taşıt sürücüsünün yaptığı esli, kusurlu hallerden sayılır? Yani esas kusurlu, kesin kusurlusun, hapı yuttun demek. Arkadaşlar şıklarımız verilmiş. A, B, C ve D şıkları. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız buradaki çizgi nasıl? Çizgimiz düz çizgi. Burada sollama yapılmaz. Yeniden canlandırma basamaklarından sıralaması aşağıdaki seçenekte doğru şekilde, aşağıdaki hangi seçenekte doğru şekilde verilmiştir diye bir sorumuz var. Öncülleri okuyorum. Suni solunumun uygulanması, dolaşımın değerlendirilmesi, kalp masajı uygulaması, hava yolu açıklığının sağlanması.
Değerli arkadaşlarım, doğru cevabımız C şıkkı olacak. Öncelikle hava yolu açıklığını sağlayacağız. Daha sonra suni solunum uygulayacağız. Daha sonra dolaşımın devamlılığını sağlayacağız. Dolaşımı değerlendireceğiz daha doğrusu. Daha sonra da devamlılığını sağlayarak kalp masajı yapacağız. Aşağıdaki trafik işaretlerinin levhalarının hangisi trafik tanzim işaretleri grubunda yer alır? Evet değerli arkadaşlar, bu zamana kadar bu şekilde hiçbir soru görmemiştiniz. İnternette de yazıp bakabilirsiniz. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sitesinde bu işaretleri rahatlıkla bulabilirsiniz. Biz işaretleri ayırıyoruz, tamam mı? İşte trafik tanzim işaretleri, tehlike uyarı işaretleri, bilgi işaretleri gibi. Oradan lütfen bu şeylere bir bakın. Doğru cevabımız, evet, doğru cevabımız bu olacak arkadaşlar. Yuvarlak olanlar zaten tanzim işaretidir. Ben daha önce bunu söylemiştim size. Yani yasaklama vesaire bildiriyor. Yani kesin bilgi. Anlaştık mı? Ne demek bu? Karşıdan gelene yol ver kesinlikle diyor. Tamam? Evet. Bu ne diyor? Yol daralıyor diyor. Dikkatli ol diyor. Yolda çalışma var diyor. İşte diyor sağ tehlikeli viraj diyor. Tamam? Devam. Aşağıdakilerden hangisi bir insana yakışmayan tavırlara örnektir? A. Kırmızı ışık kırmızıdan yeşile döndüğü anda korna veya selektörle hemen uyarıda bulunmak. B. Otoyollarda aniden trafik sıkıştığında arkadaki sürücüleri uyarmak için dörtlüleri çalıştırmak. C. Trafik ortamında karşı tarafın hatalarını tolere edebilecek şekilde araç kullanmak. D. Sisli, yağmurlu, karlı veya görüşün yetersiz olduğu durumlarda sis lambasını açmak demiş. Doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Şekildeki resme göre hangi aracın ilk geçiş hakkı vardır? A. At arabası, B. Motosiklet, C. Otomobil, D. Kamyonet demiş. Değerli arkadaşlar, bu tür sorular çok karıştırılıyor. Cevabımız C şıkkı olacak. Herkes en sağındakine yol veriyor. Şimdi düşünün. Bu arkadaşlar niye buna yol vermedi o zaman diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar at arabası motorlu bir araç olmadığı için önceliği yoktur. Şekle göre yaya yolu ayrılmamış karayolunda olağan olarak yayaların ve hayvanların kullanacağı 1 ve 4 numaralı kısımlara ne ad verilir? A. Taşıt yolu, B. Banket, C. Yaya geçidi, D. Platform. Eğer arkadaşlar bir önceki videomu izlemişseniz zaten bunun cevabını biliyorsunuz. Bizzat özellikle açıklamada bunu verdim. Doğru cevabımız B şıkkı banket olacak. Şekle göre sola dönüş işareti yapmak isteyen 1 numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır? A. 2 numaralı araca yol vermelidir. B. Hızını arttırarak dönüşü yapmalıdır. C. 2 numaralı aracın durmasını beklemelidir. D. 2 numaralı aracı ikaz ederek durdurmalıdır demiş. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. 2 numaralı araç düz gittiği için bir kural daha öğreniyoruz burada. Kesinlikle dönüş yapanlar düz gidenlere yol verecek.
Araç flaşörleri yanık olarak uzun bir süre park halinde bırakılırsa aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A. Akünün boşalması. B. Benzinin bitmesi. C. Fren balatalarının aşınması. D. Lastik hava basıncının düşmesi demiş. Park halindeyse arkadaşlar doğru cevabımız A şıkkı. Araç çalışmıyordur zaten park halindeyse, aküyü boşaltır sadece. Eğer araç çalışıyor olsaydı benzin biterdi. Akü bitmez. Akü benzin bittikten sonra bitmeye devam ederdi. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi kılcal damar kanamasının özelliğidir? A. Koyu renkli ve taşma tarzında kan olması. B. Sızıntı biçiminde ve hafif bir kanama olması. C. Yüksek basınçla akması ve zor durdurulabilmesi. D. Yara ağızdan kalp atımına uyumlu şekilde fışkırarak, yara ağzından pardon, ağzından, ağzımızdan değil yani, yara ağzından, yaranın olduğu yerden kalp atımına uyumlu şekilde fışkırarak akması demiş. Değerli arkadaşlarım, bununla alakalı da dilimin üzerinde tüy bitene kadar bir önceki sorularımda, açıklamalı videolarımda özellikle anlattım. Şimdi açıklamalıyı izlediniz, bunu izlediğiniz zaman ne diyeceksiniz? Tık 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 yapıp gideceksiniz. Ama açıklamalıyı izlemediyseniz izleyin. Yoksa bunda e, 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 e diye gideriz, tamam mı? Arkadaşlar sızıntı biçimde ve genelde kabarcıklar şeklinde bir kanama olur. Koyu renkli ve taşma tarzında bir kanama varsa bu bir toplar damar kanamasıdır, A şıkkındaki gibi. Eğer yara ağzından kalp atımına uyumlu biçimde çıkıyorsa bu bir atar damar kanamasıdır. Evet, tanrım yine açıkladım. Oh my god. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın temel uygulamalarından biri değildir diyor. A. Koruma, B. Kurtarma, C. Bilgilendirme, D. Tedavi etme demiş. Doğru cevabımız D şıkkı, tedavi etmek bizim görevimiz değil. Onu doktor amcalar yapacak. Resimde görülen uygulamada hangi kırıkların tespiti için yapılır? Uygulama hangi uygulama tespiti için demiş. Atel uygulamış değil mi arkadaşlar? A. Omurga kırığı, B. Üst kol kemiği kırığı, C. Ön kol kemiği kırığı, D. Köprücük kemiği kırığı demiş. Arkadaşlar zaten omurga kırık olmuş olsa bu amcamız bu şekilde dik duramaz değil mi? Doğru cevabımız C şıkkı, ön kol kemiği kırığı. B. <clears throat> Boyun kırıklarında bir su içeyim arkadaşlar, durduruyorum. Evet, suyumu içtim arkadaşlar. Tabii siz bunu fark etmediniz durdurduğum için. Boyun kırıklarında yanlış taşıma ve gereksiz hareketler sonucu omurilik zedelenmesine bağlı olarak vücutta aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? A. Felç, saç dökülmesi, bulantı ve kusma. D'de de demiş ki bedensel aktivitede artma demiş. Arkadaşlar doğru cevabımız A şıkkı, kesinlikle felç meydana gelir. O yüzden dikkatli taşıyın diyoruz. İlk yardım Rentek manevrası mesela bu konuda gayet iyi bir önemli, iyi bir şey olabilir. İlk yardımcı kazazedenin sağlık kuruluşuna sevkini sağlamak için aşağıdaki telefon numaralarından hangisini arar demiş. 110, 112, 110, 177 ve 185 verilmiş. Doğru cevabımız 112 olacak. Zaten 112 aradınız mı artık hepsine haber veriyor.
Şekilde soru işareti ile gösterilen motor soğutma sisteminin parçasının adı nedir demiş. A. Radyatör ve vantilatör, kompresör, hararet müşiri diye verilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar soğutma fanının önünde yer alan radyatördür. Petekli bir yapısı vardır ki soğutabilsin. Aşağıdakilerden hangisi debriyajın kaçırma sebebidir? Aracın hızının fazla olması, avans ayarının bozuk olması, debriyaj balatasının aşınmış olması, direksiyon kutusunun arızalı olması. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Aracı kullanmaya başlamadan önce yukarıda verilenlerden hangilerinin durumu iyi olmalıdır? Frenler, lastikler, yakıt seviyesi demiş. Arkadaşlar şıkları okumama gerek yok. Bekliyorum sadece sizi. Doğru cevabımız, hepsine bakacaksınız arkadaşlar. Hepsi uygun olmalıdır. Soluk yoluna yabancı cisim kaçmış bir kazazedenin öksürüyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyor olduğunu gözlemlediniz. Bu durumda hangi tür tıkanma olduğunu düşünürsünüz? Tam tıkanma, kısmi tıkanma, damar tıkanması, solunum durması demiş. Arkadaşlar zaten en alttaki ikisi olursa geçmiş olsun. Yani çok kötü bir durum. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Kısmi tıkanma. Tam tıkanmada hangi manevra uyguluyoruz? Heimlich manevrasını uyguluyoruz. Unutmayın. 2918 sayılı trafik kanununa göre ilk defa sürücü belgesi alanlar ile herhangi bir sebeple sürücü belgesi iptal edilmiş olup da yeniden sürücü belgesi alanlar belgenin alındığı tarihten itibaren kaç yıl süreyle aday sürücü olarak kabul edilir? A2, B3, C5, D10 demiş. Biliyorsunuz aday sürücülük diye bir şey var. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. 2 yıl. Yanında bir kişi olacak arkadaşlar. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Geçme yasağı sonunu demiş. Hız sınırlaması sonunu, araç trafiğe kapalı yolu, öndeki taşıtı geçme yasağını demiş. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Eğer bu levha siyah olur ve şu şekilde siyah bir çizgiyle kapatılmış olursa o zaman da geçme yasağı sonunu bildirir. Aksine bir işaret yoksa yerleşim yeri dışında şehirler arası çift yönlü karayollarında aşağıdakilerden hangisinin azami hızı 90 kilometre saat olmalıdır demiş. Arkadaşlar eğer 90 diyorsa bu kesinlikle otobüs değildir, tamam mı? Aklınızda bulunsun. Doğru cevabımız B şıkkındaki otomobil olacak. Aşağıdakilerden hangisine koltuk ferdi kaza sigortası yaptırılması zorunludur? A. Otomobil, çekici, otobüs, kamyonet diye de şıklarda vermiş bize. Doğru cevabımız otobüs olacak arkadaşlar. Koltukların hepsine ferdi kaza sigortası yaptırılır. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Ha biraz önce dedim ya hani sollama yasayla ilgili. İşte böyle bir levha olur onda. Ama burada kamyon değil de şey olur, otomobil olur.
Kamyonlar için geçme yasağı sonu, karşıdan gelene yol verilmesi gerektiğini, kamyonlar için geçme yasağının başlangıcını, öndeki taşıtın geçilmesinin yasak olduğunu. Arkadaşlar doğru cevabımız A şıkkı olacak. Geçme yasağının sonunu bildirir kamyonlar için. Araçta kullanım ömrü tamamlanmış lastiklerin kullanılması aşağıdakilerden hangisini arttırır? A. Sürüş konforunu, B. Trafik kazası riskini, C. Direksiyon hakimiyetini, D. Aracın yol üzerindeki tutunmasını. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. B değil mi ya? Evet. Aşağıdakilerden hangisi şoka girmiş kazazedede görülebilecek belirtilerden biri değildir demiş. A. Kaza, kan basıncında yükselme, bilinç seviyesinde azalma, hızlı ve yüzeysel solunum, ciltte soğukluk, soluk ve nemlilik. Doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Kan basıncında yükselme. Aşağıdaki yakıtlardan hangisini kullanan araçların kapalı otoparkta kabul edilmesi yasaktır? A. Benzin, B. Motorin, C. LPG, D. Biyodizel. Doğru cevabımız ise C şıkkı LPG olacak. Omuz ve koldaki kanamalarda şekilde gösterilen hangi bölgeye basınç uygulanmalıdır? Biz bunu birkaç defa daha sorduk. Çünkü çıkmış soru arkadaşlar. Şimdi diyeceksin hocam mesela bazı arkadaşlar baştan sona izliyor. Neden tekrar tekrar var? Arkadaş belki de adam ilk defa izliyor bunu. Tamam mı? Biz hani yani çok çıkmış soruları özellikle böyle bir tane daha tıklatıveriyoruz arada ki iyi ses getirsin. A. Kasık bölgesine, B. Şakak bölgesine, C. Çene altı bölgesine, D. Köprücük kemiğinin iç kısmına demiş. Arkadaşlar eğer omuz ve koldaysa köprücük kemiğinin iç kısmına, şu kısma basınç uyguluyoruz, tamam mı? Çünkü arter geçiyor. Evet. Vantilatör kayışı aşağıdakilerden hangisine hareket iletir? A. Alternatöre, B. Marş motoruna, C. Yan pompasına, D. Silecek motoruna demiş. Arkadaşlar silecek motoruna diyenler, yemin ederim var ya böyle bacağınızdan asarım size. Doğru cevabımız kesinlikle D şıkkı değil, A şıkkı olacak. Alternatör ne işe yarıyordu hatırlayalım. Alternatör arkadaşlar akümüzün şarjı ile ilgileniyor değil mi? Bozuksa akümüzde hemen şarj işareti yanar, akü şarj olmuyor der. Marş motoru arkadaşlar bizim motorumuza ilk hareketi verir. Arkadaşlar motorun zamanları vardı hani emme, ateşleme.
Emme, sıkıştırma, ateşleme, egzozlu ya. Marş motoru onun içinde yer almıyor arkadaşlar. Marş kısmı tamamıyla bunun dışında arkadaşlar. Tamam mı? Zamanlara bazen marş motorunu da ekleyenler var. Onları da merdivenden aşağı giderken çelme takasım geliyor. Aman diyeyim ona şey yapın. Yağ pompası ise malumunuz yağı süzerekten süzeye fıskır pış. Ulan var ya ağzım takılı. Arkadaşlar süzek var bir tane. Süzeğe çarptırıyor yağı. Yağ süzeyinden yağ pompası vasıtasıyla motorun diğer elemanlarının içinde dolaşmış oluyor. Karterden alıyor bu arada. Karter yağ deposuydu değil mi? Aşağıdakilerden hangisi egzoz gazından zehirlenen kişiye uygulanmaz demiş. A. Solunum durmuşsa suni solunum yapmak. Kusmasını sağlamak. Temiz havaya çıkarmak. Sıcak tutmak demiş. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Kusmasını sağlamaya gerek yok. Ağır hasarlı veya ölümlü trafik kazalarına karışan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? Olayı en kısa zamanda yetkililere bildirmesi, evet. Kazazedeye karışan araçların yerini değiştirmesi, geçmiş olsun. Trafik güvenliği için ışıklı cihazlar koyması, istenildiği takdirde gerekli belgeleri karşı tarafa vermesi. Değerli arkadaşlar, doğru cevabımız B şıkkıdır. Kesinlikle aracın yerini değiştirmeyin. Bakın suçsuz bile olsanız, duyuyor musunuz? Suçsuz bile olsanız, ya yol açılsın diye çektim. No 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 no. Vallahi var ya, adamı didik didik yolarlar. Şekle göre hangi numaralı araçların bulundukları şeridi sürekli olarak işgal etmeleri yasaktır demiş. 1 ve 2 numara, 1 ve 3 numara, 2 ve 3 numara, 3 ve 4 numara diye de şıklarda verilmiş. Arkadaşlar burada dikkat ediyorsanız doğru cevabımız bu arada 2 ve 3. Bu araçlar sollama şeridini sürekli olarak işgal ettikleri için yasaktır arkadaşlar. Eğer sürekli böyle diyelim ki arkadan trafik gördü. Bunların hemen evine birer belge yollar. Benim pedere yapmışlar geçenlerde. Kuş gibi rahatlamış kendisi. Oğlum şunu yatır diye geldi. Ben de yatırıverdim. Ne yaparsın baba, işte kırılmıyor. Hangisi yakıt sistemi elemanıdır demiş. A. Yakıt filtresi, B. Endüksiyon bobini, C. Marş motoru, D. Termostat. Arkadaşlar bunu bilelim artık. A şıkkı yakıt filtresi. Tamam mı? Devam ediyorum. Endüksiyon bobini neydi? Elektriği üretiyordu, bujiye gönderiyordu değil mi? Marş motoru motora ilk hareketini veriyor. Termostat ne yapıyordu? Termostat da arkadaş bunu özel, hani aklınızdan belki termostat ne yapıyordu? Motor suyu sıcaklığını ayarlıyordu. Niye açıklıyorsun hoca? Düz test çözümüydü bu değil mi? Bazen bilmiyorlar bunları. Açıklayayım arkadaşlar. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Aşağıdakilerden hangisi solunumun durmasına bağlı olarak dokuların oksijensiz kaldığını gösteren bir belirtidir? A. Göz bebeklerinin küçülmesi, kişinin aktif ve huzursuz olması. C. Yüzde kızarma ve Vücut sıcaklığının artması. D. Parmak ve dudaklardan başlayıp yayılan morarma olması. Arkadaşlar doğru cevabımız D şıkkı olacak. Bu morarma kanın oksijensiz kaldığını gösterir. Mesela biz ne dedik? Toplar damar kanamalarında dedik. Kan koyu renkte ve sızıntı şeklinde olur diyoruz değil mi? Taşma şeklinde olur diyoruz. Neden? Niye koyu şekilde? Çünkü oksijen miktarı azdır. Kalbe gidecek. Orada temizlenecek. Akciğerlerden gelen oksijen mis gibi dolacak. Ya işte. Bu arada beklerim Fethiye yolunuz düşerse. Cennet gibi bir yerdeyim. Size bir çay içiririm şöyle. Bir yayla havası alın. Seyir halinde iken sürekli yarım debriyaj yapılması durumunda aşağıdakilerden hangisi olur? Lastikler aşınır, vites kutusu aşınır, araç daha hızlı gider, debriyaj balatası aşınır. Ben bunu çok yapıyordum. Motosikletim 2 defa debriyaj balatasını yedim arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Debriyaj balatası aşınır. Arkadaşlar slaytımız burada, sorularımız burada son buluyor. Tekrar diyorum, bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa çekinmeyin. Instagram adresimize mesaj atabilirsiniz. Selamun aleyküm demeyin. Aleyküm selam da yani yanlış anlamayın beni. Yazın onu da ama yani hemen sorunuzu da atın tek seferde. Ben hemen girer girmez şey yapayım. Günde 150-200 kişi atıyor. Sonra ben abi abi diyorum buna yanıt yazamıyorum. Hadi bakalım, seviniyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bu böyle bir hızlı bir çalışma videosu şeklinde oldu. Bakalım buna nasıl yorum yapacaksınız. Beğenirseniz bu şekilde de biraz atabilirim. Ama anlatmalıyı daha çok beğeneceğinizi düşünüyorum diyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlaka geriye dönük olarak videolarımı izleyin.